Blender'da pürüzsüz bir şekilde brokolilerimi ezdim. Karabiber kattım, tuzunu ilave ettim ve yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Bir taşım kaynatıyorum. Yemeğim servisi hazır. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün brokoli çorbası tarifi paylaşıyorum. Öncelikle ocağımı açıyorum ve tenceremin içerisine sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tane soğan, iki diş sarımsağı doğradım ve bunları soteliyorum karıştırarak. Soğan ve sarımsağı soteledim. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı tepeleme un ilave ettim. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ve unumuzu kavurdum. Yarım kilo brokoliyi yıkadım ve süz, suyunu süzdürdüm ve şöyle karıştırıyorum. Ve üzerine gelecek kadar sıcak su ilavesi yapıyorum. Brokoliler yumuşayana kadar tenceremizin kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Üzerine gelecek kadar su ilavesi yaptım ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Brokoli haşlandı. Gayet güzel yumuşamış. Ve blenderımı çalıştırıyorum pürüzsüz bir şekilde. Blender'da pürüzsüz bir şekilde brokolilerimi ezdim. Karabiber kattım, tuzunu ilave ettim ve yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Bir taşım kaynatıyorum. Yemeğim servisi hazır.